Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta bir yerleri yıkıp para kazanma oyunu oynayacağız. Yani oyunun amacı yok. Sadece bir yerleri yıkacağız. Çantamızı dolduracağız, satacağız ve para kazanacağız. Böyle simülatör oyunların devamını istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım. Böyle elimde bombamız var. Bir de silahımız var. Ve bir yerleri patlatacağız. Çantamız dolacak ve para kazanacağız bunu satıp. Level 2 olduk, level 3 olduk. Çok hızlı patlayacak. Gördüğünüz gibi direkt çantamız doldu ve iki kat para verdi. 50 para. Dükkan da var. Daha başka leveller de var arkadaşlar yıkmak için. Bakalım 40 paraymış. Alalım. Hala alınmadı. Tamam. Nereydi? Tamam, gidelim. Vurduk ve bayağı verdi. 13 falan verdi. Yan taraflarda bazı yerler var arkadaşlar. Onlar da galiba Rebirth de açılıyor. Çantamız yine doldu ve 4 seviye olduk. 5 olduğunda buraya gireceğiz. Bir şey yaptım da ne yaptığımı bilmiyorum. Patlatalım, sonra şey alalım. Bir tane çanta alalım. Ya da bomba mı alsak, çanta mı alsak bilmiyorum, bakarız. Patlat. Şuraya da patlatayım. Ne? Evet tamam, aradan geçti zannettim, korktum. Level 5 olmaya az kalmış. Şurada şans blokları var. Ne olduğunu bilmiyorum ama olunca bakarız. Sırt çantası mı? Sırt çantası ne kadar? 30 lira alalım. Bomba ne kadar? Bomba da 30 lira. Bundan da alalım. Tamam. Gelelim. Zaten bir çantamı doldurmakta 4 leveli geçeriz kolaylıkla. Gördüğünüz gibi. Ne? Arkaya gitti arkadaşlar. Bu nasıl bir şans ya? Aradan geçmeyi nasıl becerdin? Becerdin. Oyunda lag var biraz. Sonradan yıkılıyor arkadaşlar. Ondan bomba en iyisi. Direkt patlıyor. Ha, 5 level olduk. Hemen şurayı bitirelim. Çantamızı doldurak sonra gidelim. Evet, patladı.
Araba patlatalım şuradan. Hava da eşyalar uçuyor, çok kasıyor. Kastığı için de video kötü gözüküyorsa özür dilerim. Basalım. Ve çantamız doldu. Öbür yere geçelim. 200 o paramız olmuş. Bomba mı alalım, silah mı alalım diyeceğim, bombayı. Ay silah iyi yani. Onu alalım. Bu nasıl bir silah? 3 bombalı atıyor. Arkadaşlar, siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Evet. Yıkıl yıkıl yıkıl. Yıkılmasını sağlıyorum. Ve oradan orası patlayacak. Patlamadı. Koy bunu. Arkadaşlar patlattım ve düştü. Çok kasıyor. Gördüğünüz gibi düştü. Bir de şurada konteyneri alttan patlatayım. Sonra da şu şeyi sürmeyi deneyeceğim, traktörü. Bakalım, patlattık. Ya bomba koyma ya. Bomba koyunca çok kasıyor. Ben yeni bomba alayım. Arkadaşlar şurada ilerideki yeşil şeylerini onu bilmiyorum. Bombaya bas, al. Bayağı veriyor. Level 5. Sonraki bölüm galiba level 10'da. Oraya da sonra geçeriz. Patlatalım ama bayağı patlatamıyoruz. Tamam, koy. Patlasın. Direkt çantamız doldu. Bir tane de çanta alalım arkadaşlar. Ah. Açıldı. Ne çıkacak? Paralı. Para çıktı. Bayağı. Direkt bunu alalım o zaman. 500 kapasiteli olsun. İstediğimiz kadar patlatabilelim. Çıkış diyorum, çıkmıyor ya. Ah, çıktı. Oradan rastgele bir şeyler veriyor arkadaşlar. Gördüğüme göre. Vur. Hemen 7 seviye olduk. Şu bombayı da denedik de. Çantamız hızlı doldu. Ondan o kadar bakamadık. Bakalım nasıl oluyormuş.
Patladı. 85 blok verdi. Bir de şuna bakayım arkadaşlar, sürmeyi. Sürüyor mu? Niye sürmüyor ya? Ay, kepçesine bomba koyacağım. Bomba taşıyor. Yasaklı. Ne oldu? Lag'a girdi. Patladı. <laughs> Hiçbir şey kalmadı. Şimdi bunun içine at. İçine mi girdi? İçine girdi. Ve patladı mı? Patlamadı da neyse. Tekerleğini koyalım. Evet. 8 level olduk. 2 level kaldı sonraki haritaya geçmemize. Hadi gidelim. Bu da patlatacağız. Ve arkasında bir tane kamyon var. Yük taşıyor. Bunu patlatayım bari. Şu ön tarafı da patlatayım. Burada ne yapıyorlar ya? Parçalar havada uçuyorlar yüzünden. Arkadaşlar bu arada daha fazla simülatör oyunu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada ne rank? Seviye 55'te rebirth atabiliyormuşuz. Yani rank atlayabiliyormuşuz. Ama şu an biz daha 8 leveliz yani ona gerek yok. Vurduğumda 9 level olacağız ve olduk. Bas. Şimdi burayı da patlattıktan sonra çantamız dolacak. Hemen satmaya gidelim. Ve kaç? 1000 lira geldi. Uf. Çok iyi. Alalım şimdi. Bombayı alayım. Bombayı. Bir level kaldı sonraki seviyeye geçmemize. Bir seviye. Şurada bir tane uçan alı vardı. 400 yok. Bir işimize yaramaz. Yarasa da yaramıyor. Ha, harita hala yenilenmedi. Neye bastım? O odunlar düşüyor kafamıza. Kafamıza odunlar düşüyor. İyi, direkt doluyor, bu iyi oldu. Patlat orayı. Tekerlekler gitti. Burası da gitti. Çantamız niye dolmuyor ya? Çok fazla almışız. Bayağı fazla.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada harita yenilenmiş. Bu iyi. Bunun en üstüne çıkacağım. Bakalım ne varmış en üstünde. Bekle kardeşim bekle, patlatma bekle. Patlatma, en üstüne çıkacağım. Çıkayım sonra patlat. Tam çıkarken basarsa ne sinirlenirim. Böyle çıkarken bomba atayım aşağıda. Düşeyim. Düşelim. Çıkıyoruz. Patladı ama bir şey olmadı. Vinç sürebiliyor muyuz? Konuşamadım. Çıkalım en üstüne. Buradan ucundan ateş etsem olur mu? Aşağı düştü. Hayır. Yanlışlıkla buraya ateş ettim. Buraya düşecek. Düştü. Şimdi buraya bomba koyacağız. Aa, şimdi bu beni patlatacak. Şimdi patla. Bayağı verdi. Aa, burayı da patlatmışım yanlış. Her hareket ettiğimde patlıyor. Dokunuyor yani. Aa, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Ha, havada uçuyor, havada yürüyorum. Havada yürüyen ilk çocuğum. Görüyorsunuz. Bu arada çocuk muyum onu da bilmiyorum. Basalım. Direkt düşüyor o zaman. Bombayla patlatalım. Direkt çantamızda oldu, satalım. Aa, kabul diyor. Yine dolmuş. Alalım. X2 kat para. Uf, güzel. Hemen sırt çantası alalım. Tam da 1200, tamam. Buraya yenilenmiş. Aa, 10 seviye olmuşuz. Burada diğer başka yere geç. Buralarda hızlandırıyor arkadaşlar. Aa, yanlış yere gidiyormuşum. Geldik. Bakalım burada çiftlik yeri gibi bir şey. Burada su şeyleri var. İçinden keşke su çıksa da. Oyunun biraz gerçekçi. Aa, su gibi bir şey var. Bir dakika, onu düşüreceğim. Su varsa oyun çok güzel. Bakalım su mu? Aa, evet, su düşüyor. Damla damla. Damlaya damlaya düşüyor. Bir tane adam daha var içeride galiba. Patlatıyor da patlatıyorlar. Koyalım. Kaç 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 kaç. Orada kalınca çok kasıyor.
Şimdi bayağı kasacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada biraz para biriktirdim ve yeni bir eşya aldım. Gördüğünüz gibi mor bir bomba. Sağ altta x2 para olduğu için direkt o bitince satmaya gideceğim. Bakalım ne kadar para alacağız. Çok işe yarıyor bu x2 para. Patladım. Buraları da biraz yıktım. Patlat. Düşecek. Ve düştü. Altına girdim. Burada kalamadım. Satacağız ve 4000 para. İyi. Kabul basalım bakalım. Başka bir şey gelecek. Of. Kaç? 18.000. İyi. 18. İyi bir bomba alalım. İyi bir tane de şey alalım. 15.000'lik. Tam da 15.000'lik var. Takalım. Ve çok güzel. Aa, mavi de gelmiş. Bundan inşallah bir 100.000 falan para gelir diyeceğim. Bundan da x2. X2 bizim bir işimize yaramıyor ya. Bize x2 vermeyin. Ama ya da işe yarıyor, kalsın. Belki bir yerde kullanırız. Burası arkadaşlar 15 level istiyormuş. Ben girmiyordum daha fazla ister diye de. 20 olduğunda da öbür yere geçelim. Burada da kaleler var. Kaleye surları yıkıyoruz. Burası Çanakkale. Geçilmez. Gördüğünüz gibi. Geçiyorum, nasıl oluyor ben de bilmiyorum. Oyun bozuk yapmışlar. Ve patlattı. Bayağı patlatıyor bu. Bize yeni bir çanta gerekiyor çünkü bu çok az kaldı. Duvarın arasında kaldı bomba. Ve çantamız doldu. Sat upgrade edelim. Gidip bakalım çanta var mı? İyi bir çanta. Çantaya bakacağız. Of, 1500'e var. Alalım. 1500 kapasiteli. Çıkalım. Çıkılmıyor. Evet. Geldim. Şimdi şu altı patlatak nasılmış? Of, bu da çok güzel. Direkt patlatıyor yarısını. Ama üçlü olmasa da tekli olup daha güçlü olsa daha iyi olurdu. Şimdi bazen laga giriyor, vurmuyor. Aa, yanlış yere koydum. Biz patlatalım bari. Patladı. Düşmedi. Şurayı patlatalım ve düştü.
Şurada bir tane sur kalmış, bari orayı da kıralım. İşte evler var da evlerin ne alaka onu bilmiyorum kalelerin yanında. Burada kocaman iki katlı bir ev var. Ne oldu? Kafama uçtu taş. Bir girelim bakalım. Patlatalım. Nerede bomba? Bomba nerede şimdi? Açıklayın bak. Of. Direkt yine çantamız doldu. Bu sefer 6000 lira. Ama sonraki şey için 6500 istiyor da alabiliriz ya. Alalım bari. Çantayı aç. Alalım 6500. Tamam, 2500 kapasitemiz var artık. Koş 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 koş. Hemen 10-20 level olup öbür yere geçmek istiyorum. Sahil kıyısına. Buradan öbür bölümler gözüküyor ama giremiyoruz. Orada biri var. Direkt. Adam kim? Altından jet motoru gibi bir şey geçti. Bakalım. Bırak bombayı. Arkadaşlar bu arada sesim nasıl geliyor yorumlara yazın. Bazı değişiklikler oldu da. Sesim nasıl geliyor ona göre ayarlayayım. Ha, bomba başka yere gidiyor ya. Olsun ya, patlattı. Burası da bağlantı var. Orayı da patlatalım da yıkılsın. Ah, patlattım. İkinci kata çıkalım. İkinci kata zıplayarak mı çıkacağız? Ha, tamam. Teşekkür ederiz kardeş. Bizi çıkarttığın için. Ne oldu? Niye buraya geldim anlamadım ki ya. Reset karakter yapayım bari. Buraya kadar fırladım nasıl olduysa. Keşke şuraya falan girseydim bug'la. Çok güzel olurdu. Ve gelelim şuraya. Aa, bu eve hiç kimse dokunmamış neredeyse. Şuraya bir bomba koyalım da direkt çantamızda olacak zaten. Ve çat satmaya gidelim. Ne kadar para? 9000 lira. Hemen bu şey yapmadan gidelim alalım. Ah, adamlar hala birinci bölgeye gidiyor. Ah, Robux'la mı almış? Ha, bu oyunun botları mı? SCP mi? O neyse oymuş. Biz de götür ya. O kadar para vermiş. Hemen nasıl 20 level olacağım ya? 20 level olup öbür bölüme geçmek istiyorum da. Geçelim şimdi. Bas şurada bir ev var, onu yıkalım. Buraya niye? Olsun, oraya da gönder, bir şey olmaz.
Gidelim bakalım. Merdiven var burada. Öbür evde merdiven yoktu. Ya buranın bari patlatalım. Merdivenini patlatıp koşalım koşalım. Ha, patlayacak patlayacak patlayacak. Koş ve koştuk galiba. Bu nasıl bir ikinci kat ya? Çok az bir bölümü var. Ne oldu? Eşyalar havada uçuyor lag yüzünden. Burada ocak varmış ama ocak hali kalmamış. Şuradan çantamız doldu. Bayağı para veriyor şey olduğu için. Şuradan da bir tane paramızı alalım. Ekstra hız mı? Ah arkadaşlar çok güzel oldu. Çok güzel oldu bizim için. Tak 5000. Neresiydi? Tamam. Arkadaşlar bir de bununla hızlı of uçuyoruz. Hemen patlatalım ve geçelim bölümü. Ekstra hız çok güzel oldu. Ne kadarlık? 5 dakikalık. İdare eder. Haritaları yenileyin. Her şey bitti. Hala yenilemedi oyun. Oyunda arada haritaları yeniliyor. Az önce önceki şeyde gördüğünüz gibi yemyeşil oluyor. Direkt patla, bomba git, bomba gitmiyor diyeceğim de gitti buraya. Tamam. Ekstra hız da iyi. Çok iyi. Bayağı iyi. Üstümüze düşüyor. Bombayı koy. Arkadaşlar bu arada karakterimi değiştireyim mi böyle mi tutayım? Onu da yorumlara yazın. Ona göre karakterimi değiştiririm. Sorun olmaz yani. Çünkü ben bacon sevdiğim için böyle duruyorum. Siz söyleyebilirsiniz. Hala yenilemediler haritayı. Haritada bir şey kalmadı, yenileyin. 20 level olak da hemen öbür haritaya geçelim. Öbür haritaya geçip bitirelim videoyu. Çok uzun oldu bayağı. Arkadaşlar bu arada ben yapabilirsem bugün bir tane daha video atmaya çalışacağım. Çünkü o kadar fazla video çekemediğim için. Okul falan oluyor. Ondan video çekemiyorum.
Geçelim bakalım. 18 level hala. Haritada patlatacak bir şey kalmadı. Oyun niye yenilemiyorsun? Bak öbür yere geçeceğim artık, daha az levelli olan. Patlat. Hala uçuyor. Bu nasıl bir şey? Nasıl bir genetik? Tamam. Burayı da patlattım, artık şey olsun ya, yenilensin. Şuraya geç, çok geçmek istiyorum. Şurada roket var. Rokete bineceğim. Uzaya uçacağım. Altıma bombayı koyacağım. Heh, tamam, yenilendi. Sonunda ya. Bir yenilenmedi. Hadi. Ha gayret. Biraz daha sarf et de. Tamam. Direkt bombayı koy. Ve çantamızda olsun. Galiba 19 level olacağız. Olmadık. Bayağı da fark kaldı. Çok zor artık level atlamak. 19 levelde bitirelim videoyu. Satalım. Tamam arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Daha söylediğim gibi daha fazla simülatör oyunları çekmemi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.